Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. 6 numaralı Muro Başkan 5-6 boy kadar gecikti. 9 numaralı Doktor Fatma da 1,5 boy kadar oyalandı. 8 numaralı Berke'nin kızı iyi çıktı. Liderliği aldı. 5 numaralı Kasap Ender'in 1 boy kadar önünde. 800 metre start yerine doğru gidiyor. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Rıza Bey üçüncülüğe girdi. Rıza Bey'in bir boy gerisinde 3 numaralı Damaster'i izliyorum. Damaster'in hemen bir boy gerisinde 9 numaralı Doktor Fatma geldi. Dış kulvarda da 4 numaralı Güçlü Turbo'yu izliyorum. Son 600 metreye bir boy farkla 8 numaralı Berke'nin kızı önde girdi. 5 numaralı Kasap Ender'in gayretleri var. Bir boy geride iç kulvarda 7 numaralı Rıza Bey'in uğraşlarını izliyorum. İç kulvarda bir boy geride 9 numaralı Doktor Fatma, ortada 3 numaralı Damaster, 2 boy kadar geride 4 numaralı Güçlü Turbo. Son viraja 1,5 boy farkla 8 numaralı Berke'nin kızı önde girdi. Ortaya 7 numaralı Rıza Bey açıldı. Dışında 5 numaralı Kasap Ender, 2,5 boy kadar geride 3 numaralı Damaster. Son 200 geçirdikten sonra bariyer dibinde farkı 2,5 boy kadar çıkartıyor 8 numaralı Berke'nin kızı. 7 numaralı Rıza Bey saldırıyor. 1,5 at boy kadar Berke'nin kızı önde. 7 numaralı Rıza Bey saldırıyor ama 2 at boy kadar Berke'nin kızı önde ve fotoyu da 8 numaralı Berke'nin kızı buluyor. 7 numaralı Rıza Bey ikinci, 6 numaralı Muro Başkan üçüncü, 5 numaralı Kasap Ender dördüncü, 3 numaralı Damaster'de beşinci oldu. 8 numaralı Berke'nin kızı Gökhan Kocakaya ile kazandı.